Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Türkiye'nin sanayi devlerinden biri olan Türk Traktörü bugün konuşuyoruz. Peki niye konuşuyoruz? Birinci sebep ortaklık yapısı, güçlü bir patron ve e, güçlü bir yönetim kurulu. İkinci sebep temettü verimi, güzel bir şekilde temettü büyümesi ve yatırımlarına sürekli devam etmesi, yani şirket büyümesi. Üçüncü sebep köklü tarihi. Dördüncü sebep sektörü. Yani otomotiv olarak gösterilse de sonuçta e, tarım aletleri, tarım ekipmanları, traktör e, ve e, yükleyici, kazıcı, biçer döver gibi üretimler yapıyor. E, bu üretimlere baktığınızda Türkiye'de çok fazla rakibi olmuyor. E, ve bu yüzden de ihracat oranında da gayet yüksek ihracat oranları var. Şimdi Türkiye'nin gururu diyoruz. bin dokuz yüz elli dörtten bugüne tam dile kolay yetmiş yıl. iki bin dokuz yüz yirmi tane çalışanı varmış. bir milyon yüz kırk bir bin sekiz yüz doksan beş traktör üretimi gerçekleştirilmiş ve yedi yüz beş bin sekiz yüz altmış üç adet de motor üretilmiş. Şimdi markalarına bakacak olursak New Holland var, e, Case var ve e, Türk Traktör'ün kendisi var. Türk Traktör Finans diye de bir e, kuruluş kuruldu, yani bir alt kuruluş. E, burada ne yapılıyor peki? Finansman desteği sağlanıyor çiftçilere. Yani çiftçiye deniyor ki bankaya gitme, bana gel deniyor ve bunda da büyük artışlar var. Yani buna da dikkat etmek lazım. E, bunun kullanımı da tabii ki ne oluyor? Şirketin pozitif kazançlar sağlamasına sebep oluyor. Evet, dediğim gibi bin dokuz yüz elli dört yılında yabancı bir ortakla kurulum sağlanıyor. Fabrika elli beşte işletmeye açılıyor arkadaşlar. Daha sonra işte burada üretim rakamları ile ilgili çeşitli detaylar var. Zaten dörde bölmüşler. Bakın bin dokuz yüz altmış dokuza kadar, sonra yetmiş ile seksen üç arası var. Ee, tekrar e, yapılan traktörlerin bakın adet miktarları, işte Türk Traktör, M M T T traktörleri toplam ne kadar üretildiği, e, kardaki yeni rekor vesaire derken seksen dört doksan yedi yılına geldiğimizde e, bakalım neler var. Yani ekstra yeni modeller haricinde yeni fabrikalar, e, bunlar ne zaman açılıyor onlara bakmak için açıkçası böyle yavaş yavaş gidiyorum. E, bin dokuz yüz doksana geldiğimizde e, İtalya'ya ihracat serisi var. yetmişlerde de ilk ihracatı gerçekleştiriyor. Bakın doksan birde C N C tezgahlar uygulamaya başlanıyor. E, şirket tamamen özelleşiyor. Ne zaman? doksan iki yılında. E, Türk Traktör doksan üçte tekrar motor üretmeye başlıyor. Motor bloğu silindir kafası işleniyor bin dokuz yüz doksan dörtte. E, doksan beşte bakın Meksika'ya ihracat başlıyor ve kabinli tra- traktörler doksan altıda başlıyor. Peki doksan sekiz ile iki bin on üç arası neler gerçekleşmiş? Yeni ortaklık var e, ve bu ortaklıktan sonra yeni dönem ve yeni marka var. Yeni ortaklık ne? New Holland. Daha sonra yeni teknoloji ve ürün kapasitesi arttırıldı. Üretim kapasitesi arttırıldı. üç yeni model geliyor devreye iki bin yılında. E, ortak tasarım projesi var iki bin birde.
Daha sonra yeşil motor var. Yani yeşil motordan kastımız ne? Ee, yüksek mühendislik deneyimiyle yapılan bir motor. İhracatta artışlar var. iki bin üç yılında, iki bin dörtte ellinci yılı kutlanıyor şirketin. Ee, büyük başarılar yılı demişler iki bin beşe. Ee, peki başka fabrika ile alakalı ne var? iki bin yedide beş yüz bininci Türk traktör üretilmiş. Ee, başka başka bakıyoruz arkadaşlar. Geçmişi tabii çok incelemeyeceğiz. iki bin onda beş yüz elli bininciye geliyor. iki yüz bininci motor. iki bin on birde bakın altı yüz bininci. Artık ne oluyor? Nüfusumuz arttıkça e, üretim miktarları da artıyor. Erenler Fabrikası'nın temeli iki bin on üçte atılıyor. Peki iki bin on dörtten sonra bakın Erenler Fabrikası açılıyor. iki bin on beşte de rekor sonuçlarla yıl kapanıyor. Türk Traktör Pazar'da on yıldır liderliğini sürdürüyor diye bir haber var iki bin on altı yılında. Ya haber değil de daha doğrusu e, kilometre taşları dediğimiz şirketlerin tanıtımında kullanılan bir e, durum. Daha sonra iki bin on sekizde Ar-Ge Tasarım ve İnovasyon Ofisi açılıyor. iki bin on dokuza baktığımızda da herhangi bir gelişme var mı? Üretim başarısı gümüş seviyeye taşınmış. İş makinesi üretimine başlıyor. Bakın Ankara'da iki bin yirmide iş makinesi üretimine başlıyor. iki bin yirmi birde bir milyoncu traktör üretiliyor ve e, iki bin yirmi ikide de Erenler Fabrikası'nda başlıyor. T R altı serisi kabinlerin üretimine ve tarihindeki altı yüz bininci motor üretiliyor. iki bin yirmi üçte bininci yerli kazıcı yükleyici üretim yapılıyor. Yani dediğim gibi iş makineleri sektörüne de buradan e, giriş yapılıyor. Peki şimdi yatırımcı sunumunu bir inceleyecek olursak yıllık elli dört bin adet traktör üretim kapasitesi varmış. iki bin yedi yüz doksan yedi çalışanı var. Bunun yedi yüz elli ikisi beyaz yaka yani ofis çalışanı. bin dokuz yüz elli dörtte kuruldu. Bunu söyledik zaten. otuz yedi buçuk Koç'a ait. otuz yedi buçuğu da İtalyan firma olan C N H firmasına ait. Peki tesislere baktığımızda Ankara'da bir fabrika var. Erenler Fabrikası var. E, boyahane ve traktör montaj için. Ankara İş Makineleri tesisi var. İstanbul'da bir Ar-Ge merkezi var. Ankara'da satış merkezi var. İzmir'de de iş makineleri tesisi mevcut. Üretim teknolojisinde Türkiye'de sektöründeki ilk robotik boyahaneye sahip olan şirketmiş arkadaşlar. Bu da önemli tabii ki. beş bin metrekarelik iki bin dokuz yılındaki bir Ar-Ge merkezi var. sekiz uluslararası olmak üzere toplam iki yüz on beş tane aktif patenti mevcutmuş. Toplamda da yüz doksan beş Ar-Ge personeli varmış arkadaşlar. Bu da azımsanacak bir durum değil. Peki neden Türk Traktör demişler? Bir, geniş ürün gamı ve e, lider traktör üreticisi. Gayet doğru söylüyor. Bakın e, yan makinelerden, yan e, ekipmanlardan tutun da e, biçer dövere kadar, traktöre kadar ve kazıyıcıya kadar bir sürü alet üretimi var ve e, ortaklıklar var ve sürdürülebilir büyüme var. Bakın ne diyor? İş makineleri, yerli kazıcı tarım, tarım ekipmanları, hissedarlar için yaratılan değer var bir de üçüncü madde olarak.
E, bu da çok önemli. Büyüyen bir temettü, sürekli kazandıran bir şirket. beş yıllık on yıllık vadede baktığınızda Türk Traktör'den kaybeden neredeyse yok. Traktörün e, üretim adetleri düşmüş arkadaşlar son dönemde. E, bu da dediğim gibi biraz ben ekonomik krize bağlıyorum. E, toplam traktör satışı Türkiye'deki bakın aynı şekilde onda da bir düşüş var. Yerli traktör ihracat şeklinde de ayrılmış. E, toplam ciroda kırk dokuz milyarlık bir ciro mevcut iki bin yirmi dördün e, dokuzuncu ayında, yani üçüncü çeyreğinde e, bunun brüt karı on bir milyar yüz otuz milyon civarında gözükmüş. Halka açık kısmındaki yabancı payı bakın bir ara altmış yedi nokta kırk yediye kadar yabancı toplamış. Ne zaman? iki bin yirmi bir civarı, şu an yirmi beş nokta doksan üçe kadar e, geriliyor fiyatlar. Hisse başı kazanç geçen senenin bu döneminde yüz on lira kırk kuruşken şu an elli bir liraya kadar geriliyor. Yani bu şirketin işleyişiyle alakalı değil, tamamen satışların düşük olması ve karlılığın azalmasından kaynaklanan e, bir durum. Evet, burada da New Holland'la olan ortaklığı görüyoruz arkadaşlar. İş makinelerinde de aynı şekilde e, paletli eks, ekskavatör ve lastikli yükleyici, kazıcı yükleyici, teleskopik yükleyici, mini ekskavatör ve nokta dönüşlü mini yükleyicilerden oluşan geniş ürün gamıyla bunlar Türkiye'de iki bin yirmi yılında üretime başlanmış ağır ve hafif iş makineleri olmak üzere. Tarımsal ekipmanlarda da aynı şekilde e, güzel üretimler var ve bununla da ilgili bakın bir e, satın alım var. Gene burada Investing'den, e, Investing'in haberlerinden faydalanacağız. O açılana kadar ben aşağıdan devam ediyorum. E, markaların pazardaki konumuna baktığımızda kesintisiz on sekiz yıllık pazar lideri New Holland, beraber Türk Traktör'ün çalıştığı bir marka. E, ikinci marka da Chase markası. Onda da aynı şekilde pazar payı yüzde on nokta altı, otuz altı buçukta New Holland'daki pazar payı gayet kuvvetli. Bakın burada Türk Traktör'ün Investing'deki haberlere bakıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Investing'de de bir anlaşmamız var. E, Investing Pro'dan üye olduğunuzda e, bir yıllık ve iki yıllık Pro'lardan e, benim kodumla aşağıda açıklamalarda var. Finans Zamanı Pro diye e, yüzde ellilik indirime sahip oluyorsunuz. Evet, burada Kayhan Ertuğrul Makine ve Terramak e, tarım makinelerinin satın alındığını altmış beş buçuk milyon dolara e, görmekteyiz. Yani şirket satın almalarla da büyümeye farklı farklı dallarda e, yani genişlemeye devam ediyor açıkçası. Bu da tabii ki önemli, şirketin hem bilançosunda hem karlılığında daha fazla artışlar olmasına sebep verecek. Peki aşağı doğru devam ettiğimizde bayi ağı ve traktörü görüyoruz. Bayi ağı iş makinesindeki bayi ağları. Ee, burada ne var peki? Rakamlarla Türkiye tarımına baktığımızda Türkiye tarımı e, Avrupa'da birinci iki bin yirmi üçte, dünyada da dokuzuncuymuş. Gayri safideki içindeki payı yüzde iki nokta dokuz, istihdamdaki payı yüzde on dört nokta yedi. E, tarımsal destekler tabii ki çok fazla.
E, tarımsal destek ödemeleri bakın burada artmış mesela doksan bir nokta altıya yüzde kırk dört oranında iki bin yirmi üçten iki bin yirmi dörde tarımsal desteklerde artış var. Yatırım desteklerinde de yüzde yüz kırk dörtlük bir artış söz konusu. Tüketici finansmanı az önce ne dedim sizlere? E, tüketici finansmanı dediğim Türk Traktör Finansman. E, burada iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle Ziraat Bankası'ndan yüzde yirmi iki nokta dokuz kullanılmış. E, T T Finans'ın bakın artışını görün arkadaşlar. Geçen sene üç nokta iki iken Türk Traktör Finans şu an elli nokta bire artmış. Burada Ziraat Bankası'ndan büyük bir geçiş var. yüzde altmış dokuzdan yirmi iki nokta dokuza düşmüş. Diğer kanallarda çok fazla bir değişim yok ama Ziraat Bankası'nın kullananların çoğu, birçoğu tamamen e, Türk Traktör Finans'a geçiş yapmış. Burada da desteklerden e, bahsediyor. Yerli traktör için yüzde elli faiz indirimi vesaire. E, Türk Traktör Finans'ın özelliğine bakın, ilk özelliği tarım sektöründe bir ilk. Çiftçilerin e, kullanabilmesi açısından tarım sektöründe Türk Traktör Finans kendi e, şirketin kendini finanse etmesi. Yani e, kendi kaynaklarının alımında e, maddi desteği çiftçiye kendi vermesi tabii ki burada şirkete çift yönlü kazanç sağlayacaktır. iki bin yirmi üç sonu itibariyle yurt içi satışların yüzde üç nokta ikisi Türk Traktör Finans kanalıyla yapılırken bu oran Eylül iki bin yirmi dört itibariyle yüzde ellinin üzerine yüzde elli nokta bire yükselmiş. Gayet güzel. Peki pazarda öne çıkan bilgiler ne? Toplam iki milyon traktör varmış bakın. Bunun bir nokta üç milyonu aktif olarak kullanılıyor. Yani yedi yüz bin traktör aktif değil. Benim anladığım bu. Bu da az bir rakam değil. altı yüz elli bin traktör işte burada e, aktif olanlar mı bunu belirtmemişler. E, yani altı yüz elli bin ise durum vahim. yüzde kırk sekizi yirmi dört yaş üzeri traktör payı, altı yüz elli binde otuz beş yaş üzeri traktör. E, yani burada dediğim gibi şimdi kullanılanların altı yüz elli bini mi toplamı mı? Toplamınsa zaten yedi yüz bin kullanılmıyor. Yani bunun bir kısmı buradan geliyor gibi de düşünebiliriz. Dünya traktör pazarına geldiğimizde iki bin yirmi dört yılının traktör pazar büyüklüğü bir nokta yedi milyon olması bekleniyormuş. E, burada peki hangileri artıyor? Önemli ihraç pazarlarına baktığımızda Kuzey Amerika'da azalma var. E, Avrupa'da azalma mevcut. Hindistan pazarı büyümüş arkadaşlar. Çin pazarı stabil kalmış. E, ve Türkiye pazarında da artış var. Brezilya pazarı azalıyor. E, Pakistan pazarında da azalma var. Burada mesela Afrika hiç verilmemiş. Afrika'da azımsanacak bir pazar değil. Gerek nüfus artışıyla gerek de verimli topraklarıyla bu noktada önemli bir pazar. Türkiye traktör ihracatının toplamına baktığımızda on üç bin sekiz yüz on iki adetlik bir ihracat var. iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde bunun on bin sekiz yüz yetmiş adedini Türk Traktör yapmış. Peki ihracatta Türk Traktör'ün payı dediğimizde karşımıza ne çıkıyor? yüz yirmi beşten fazla ülkeye ihracat yapan uluslararası bir oyuncu. Bunun yüzde sekseni Kuzey Amerika ve Avrupa pazarlarına. Türkiye'nin traktör ihracatının yüzde yetmiş dokuzunu yapmış. Ee, ne zaman? Eylül ayı itibariyle.
Evet, üretimde düşüşler var. Bunun da sebebi tabii ki satışların zayıf olması, nakit akışında sıkıntı olması. Peki üretimdeki payı nedir Türk Traktör'ün? Eylül ayı itibariyle yüzde altmış. Gayet yüksek bir rakam. iki bin yirmi üç sonu itibariyle ise yüzde elli altı, yani yüzde dörtlük artış göstermiş. E, Türk Traktör pazarı toplam pazara baktığımızda kırk dokuz binden yirmi iki binlik, yani kırk altı bin dokuz yüz elli altılık bir e, traktör pazarı varsa bunun yirmi iki bini Türk Traktör'e ait, yani yüzde kırk yedi nokta biri. Pazarda da aslında yani azalan dönemler var, artan dönemler var. Şu an bir artış döneminde geçen seneden bu yana. Bence bunda Türk Traktör finansının da çok büyük önemi var. Yani e, Ziraat Bankası'ndan oraya geçişlerin çok fazla olmasının sebebi demek ki bir avantaj var arkadaşlar. <coughs> Evet, başka neye bakacağız? Biçer döver satışları bakın çok düşmüş. yüzde yetmiş üç düşmüş. E bunun da mantığı belli. Biçer döver bu tarım aletlerinde belki de en pahalılarından biri. E bu dönemde de bu kadar pahalı yüke girebilmek gerçekten yani yürek ister. O yüzden yüzde yetmiş üç düşmesinin sebebini de anlıyorum ve bakın ekonomik sebeplerden dolayı da seneden seneye sürekli de düşüş sağlamış. İş makinesinde mesela bu kadar düşüş yok. Çünkü iş makineleri farklı türlü de kullanılabiliyor. Evet, burada e, gelir tablosuna bakacağız ama gelir tablosuna açıkçası çok bakmadan önce, yani daha doğrusu bakmaya gerek de duymuyorum ben. E, ondan önce neye bakacağım? Burada finansallardan temettülere bakacağım ve daha sonra temettücü nokta com'a bakacağım. Şimdi e, burada seneden seneye verilen temettüler var. Bakın iki bin yirmi dört yılında iki kere temettü vermiş. altı nokta otuz yedi ve on iki nokta otuz iki. iki bin yirmi üçte altı kırk, iki bin yirmi ikide sekiz otuz, altı yetmiş beş, iki bin yirmi bir, iki bin yirmide dahi pandemi döneminde dahi dört nokta kırk dokuz verimi var. Yani şirket temettü anlamında çok fazla soru işareti bırakmıyor. iki bin beşten bu yana on dörtler, on beşler, on üçler, on ikiler çok büyük e, temettü verim oranları mevcut arkadaşlar. Peki temettücü nokta com'a girdik şimdi. Hesaplamamızı nasıl yaptık? Asgari ücret ile alım diyorum. Asgari ücrete oranı sıfır nokta bir. Yani bugünkü parayla bin yedi yüz liralık alım yaptığınızı düşünün. Ne oluyor? Peki toplam elli altı bin dört yüz otuz sekiz lotluk bir, elli altı bin dört yüz otuz sekiz liralık bir tutar yatırılıyor. Enflasyona göre bugünkü değeri iki yüz altı bin lira olması lazım. Ama güncel değer sekiz yüz kırk dört bin lira. Yani dört katı enflasyonu yenmiş oluyorsunuz. Bitişindeki lot sayısı bin yüz altmış dokuz. Temettüden gelen iki yüz altmış üç lot. Ee, peki aşağıda pastaya baktığımızda sermaye artırımından kazanılan dört yüz doksan sekiz hisse olduğunu, sabit alınan hissenin yani parayla aldığımız hissenin dört yüz sekiz adet olduğunu ve temettüden iki yüz altmış üç adet olduğunu görüyoruz. Şimdi bu bir iki sene daha geçtikçe e, bu mavinin payı çok büyüyecek. Çünkü bundan sonra alım yapmayacaksınız artık.
Oturacaksınız, temettüden gelen parayla çatır çatır hissenizi çoğaltacaksınız. Hocam on dört sene az mı? Ya arkadaşım şimdi yirmi beş yirmi altı yaşında başladığını düşün. E daha kırk yaşındasın. Hala çalışıyorsun. Temettü yemene gerek var mı? Veya yarısını ye, yarısıyla gene alıma devam et. E sonuçta evde de bütün gün oturacak halimiz yok. Finansal özgürlük de böyle bir şey değil yani. Hani kalkıp da sabahtan akşama kadar evde otur işte video izle, televizyon izle, böyle bir şey değil finansal özgürlük. Daha rahat çalışırsınız ama gene çalışırsınız, ne olur? Ek geliriniz olur. Sıkıştığınızda temettüler harcarsınız. Ha, altmışından altmış beşinden sonra komple temettüye dönersin. O ayrı bir konu. Hani e, finansal özgürlükten kastımız bence bu olmalı. Çünkü öbür türlü açıkçası ben e, çok yani hoş bulmuyorum. Sürekli dinlenme pozisyonunda daha kırk yaşında otuz beş yaşında birinin e, ne bileyim sadece gezme tozma yapmasını, hiçbir katkıda bulunmamasını, maddi olarak yani ülkesine hiçbir faydası olmamasını ben normal bulmuyorum. Ha, bu hisseleri tutmanız bile bir fayda, o ayrı bir konu ama demek istediğimi anladınız. Peki dolar bazlı ne? Dolar bazlı BIST kazandırmaz diyorlar. Böyle bir dedikodu var. Bakalım doğru mu? Dolar bazlı iki bin yirmi birdeki değeri on bin üç yüz yirmi dört. Şu an ise yirmi dört bin e, dolar bazlı yirmi dört bin dolara çıkmış. E tabii ki arada lot alımları var vesaire var ama dolar bazlı da kazandırdığı aşikar. E, burada tabii hani diyebilirsiniz hocam dolar bazlı bakın düşmüş ama şu an düşüş döneminde. Ama geçmişte mesela e, yirmi dolarlardan bakın burada otuz dolarlara, otuz üç dolarlara, otuz beş dolarlara çıktığı var diyoruz ve e, ne yapalım artık videoyu kapatalım. on yedi dakika oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.